Cengiz ayak koydu. Sonrasında Muhammed bastı Cengiz'e ama top Melih'te kaldı. Melih gitti. Melih kaleye vuruşu Melih. Süper gol Melih'ten. bir bir. Dakika yedi. Eşitliği yakaladı Karabela. bir bir skor. Fatih'ten seken top korner. Köşe vuruş kullanılacak şimdi. Yerden. Ercan! Ercan çok şık vurdu. Klas vurdu Ercan. Farkı bire indirdi Cavaliers Ercan'ın golüyle. Orta yerden şık bir gol. Mahmut Karakoç. Harika bir dokunuş topuyla. Altıncı golünü attı takımının.
iki dakika uzatma gösterdi hakem. Şimdi Fatih Keçeci, Fatih! Mükemmel bir gol! Gol Fatih! Berat mükemmel bir gol!
Taç kullanıldı şimdi Murat Uysal'a doğru, Murat Uysal yükseltti. Emre yeniden Murat Uysal. Harika paslaşmalar sonucunda. Gani'den yeniden Nevzat. Hakan. Gani. Şimdi Hakan şut pozisyonu, iyi vurur Hakan. Hakan Yıldırım iki sıfır. İyi vurur dedik. İyi vurdu. Farkı ikiye çıkardı. Hakan Yıldırım iki sıfır. Yakalayamadı, top kaybı. Nuri pasını verdi Batuhan'a, iyi top. Batuhan! Batuhan! Hat-trick yaptı. İkinci yarıda girdi oyuna. Hat-trick'i tamamladı Batuhan. İbrahim'den şimdi Mahmut. Mahmut tekte oynamak istedi. Taha yetişti. Taha iyi döndü yüzünü. Taha bir çalım daha. Taha Özerkman. Uzaktan kaleye vurdu Taha Özerkman. Harika bir gol. Çalımlarını attı. Uzaktan yokladı kaleyi. Harika bir gol. Soğukkanlı biçimde kafasıyla döndü kalecisine. Eliyle uzun oynadı Muhammed. Ata Madenci şık hareket. Ata Madenci. Ata kaleye vuruşu Ata Madenci. Süper gol. Ata Muhammed Madenci. Çalımını attı Kubilay'a. Uzaklardan vurdu. Öne geçirdi.